Yaşasın, sömestir geldi. Artık dilediğim gibi gezeceğim. Tatil yapacağım ya. Sömestir tatil demek değil mi? Değil. Nazlı Hoca değil diyorsa değil. Sömestir sadece sömestir diye yazılan bir kelime, yarı yılı ifade ediyor. Hele ki benim neyime sömestir ya, senin neyine? Çünkü ben o üniversiteyi kazandıracağım sana. Senin ne yapıp edip sömestrde fark atman gerekiyor. Ve ben senin için buradayım. Elimden geleni yapacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Kampıma ve kanalıma hoş geldiniz. Kamp ateşini yakıyorum bugünden itibaren. Müjdeli haberle hepinizin karşısındayım. İyi ki varsınız, iyi ki beraberiz, iyi ki benimlesiniz öncelikle. Benim amacım sizleri o vizelere, o finallere sokmak, ter döktürmek. Dolayısıyla amacıma ulaşmam için sizlere ihtiyacım var ve biliyorum ki bu sömestrde de beni yalnız bırakmayacaksınız. Hocam ne diyorsunuz? Ne yapıyoruz? Tabii ki T Y T Türkçeyi baştan sona bitiriyoruz. Hem T Y T Türkçe hem de M S Ü'de sizlere yardımcı olacak harika bir kamp başlatıyorum arkadaşlar ve öyle az buz değil, dört saat ayıracaksınız. Yani gün içerisinde dört saat birlikte olacağız. Ne zaman başlıyoruz? yirmi altı Ocak'ta başlıyoruz. bir Şubat'ta bitiriyoruz. Günde tamı tamına dört saat. Hocam ne diyorsunuz? dört saat Türkçe mi dinlenilir? Dinlemek istemiyorsan zaten yanlış yerdesin. Ama sen eğer şunu diyorsan, hocam Türkçe kırk soru geliyor ve ben o kırk sorunun en az otuz sekizini, hadi otuz beşini yapmak istiyorum diyorsan kesinlikle doğru yerdesin, benimlesin ve ben sonuna kadar seninleyim. Sömestir neyimize dedim ya, evet neyimize? Hedefine ulaşmak için hani bir hedefimiz, bir hayalimiz var ya, o hayal gerçek olsun diye dört beş ay daha dişini sıkmanı istiyorum senden. Bunu beraber yapacağız, beraber başaracağız. yedi günde T Y T Türkçeyi baştan sona bitiriyoruz. Benim soru çözümlerimi bilenler bilir ki çoğunuz beni bu şekilde tanıdınız. Soru çözümleriyle, konu tekrarları yaparak sizlerin yanında olacağım. Sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, dil bilgisinin bütün konuları, e-dil bilgisini hallettiniz ama karma dil bilgisi ne olacak? Karma dil bilgisi de dahil. Hatta bununla yetinmeyip on adet T Y T denemesini sizler için bu kampta bitireceğim. Yani koca kitabın hepsi bitecek arkadaşlar. Kamp programına hemen geçelim. Çok fazla konuştum ben. Vakit nakittir bizler için. Şurada hemen kitabımızı görüyorsunuz. Edebiyat Sokağı arkadaşlar. iki x hızında tekrar kampı yedi günde olduğu için tabii ki bu şekilde uygun gördük. Edebiyat Sokağı yayınlarının bu kitabını sizler için baştan sona hiçbir soruyu, hiçbir ayrıntıyı, hiçbir detayı, hiçbir sayfayı atlamadan tamamen hafızanıza oturtacak şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere arkadaşlar. Ve tabii ki bana bunu sağlayan İşler Yayın Grubu'na çok teşekkür ediyorum. Buradan bir kez daha sizlerin huzurunda şükranlarımı sunuyorum.
Beni böyle bir şeyle tanıştırdıkları için. Birinci günümüze baktığımızda sözcükte anlamı, cümlede anlamı ve paragrafta yapıyı bitiriyoruz. Kitapta arkadaşlar sayfa yedi ile otuz üç arasına denk gelmekte. Kitaplar elimizde olsun lütfen. İkinci güne baktığımızda yardımcı düşünce ve ana düşünce ile beraber sayfa otuz beş elli yedi arasında artık ne yapıyoruz? Anlam bilgisini komple bitiriyoruz. Ve geldik üçüncü güne, dil bilgisi. Bu dil bilgisi ne? Ses, yazım, noktalama, cümlede anlam, e, pardon sözcükte yapı, sözcük türleri, fiiller, fiilimsiler, bütün hepsini içeriyor. Zaten burada sayfa sayısının ağırlığından da uzunluğundan görebilirsiniz. Sayfa elli dokuz ve seksen beş arasında da dil bilgisini komple bitiriyoruz. Ve geldik dördüncü güne. Artık anlam bilgisi bitti, dil bilgisi bitti. Burada karma dil bilgisi de var. Onu da ekleyelim. O da bitti ve artık denemeler. Arkadaşlar dördüncü günde tam üç tane deneme sunacağım ben sizlere. Deneme bir, iki, üç sayfa seksen dokuz ve yüz yirmi dört arasındaki denemeleri çözmüş olacağız. Beşinci gün yine üç tane denememiz var. Deneme dört, beş, altı. Altıncı ve yedinci günde birazcık daha serbest bırakacağım sizleri. Deneme yedi ve sekiz. yedinci günde de deneme dokuz ve on karşınızda olacak. Ve sizler aslında kampın sonunda şunu fark edeceksiniz. dört saatinizi verdiniz ama değdi. Hani şey var ya, bekledik ama değdi, hatırla ne günlerde o yedi gün diyeceğiz değil mi arkadaşlar? O yüzden bizler için harika bir kamp oldu. Hadi gelin birazcık ipucu kitaptan gidelim. Ders Platosu ekibinin bir parçası olmaktan da son derece mutluyum arkadaşlar. Eğitimde geleceğin kurgusu iki çarpı hızında bu kampta bitiriyoruz gördüğünüz gibi. İçindekiler bölümüne baktığınızda canlarım bakın şimdi. Ne dedik az önce? Biz yani paragrafta yapıya kadar şöyle bizim birinci günümüz, tamam mı? Tam on dört adet test var. Şu bizim ikinci günümüzde yer alacak ve şurada gördüğünüz şöyle ses bilgisinden başlayıp karma dil bilgisine kadar da üçüncü günümüz olacak arkadaşlar. Ve şu şekilde denemeleri de bölmüş olduk. Tamam mı? Şimdi şöyle bir konu testlerini hızlıca göstereyim size. Şöyle bir analiz sizleri beklemekte. Şu şekilde gördüğünüz gibi sözcükte anlam. Ondan sonra böyle harika sorular burada gördüğünüz gibi bizleri beklemekte. Dediğim gibi amacımız T Y T Türkçeyi parçalamak. Ve o parçaladığımız T Y T Türkçeyi sınavda bir araya getirmek ve hedefimize gitmek. Ben çok enerji doluyum, çok hazırım. Sizleri de kampıma ve kanalıma bekliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın.